Karadeniz'de Pontus Devleti kurma amacıyla Yunanlıların desteğiyle harekete geçen Rum çeteleri bölgede huzuru bozmaya çalışmışlardır. Sinop'tan Trabzon'a kadar geniş bir coğrafyayı kapsayan bu faaliyetlerde Rum çeteleri köylere saldırmış, yolları kesmiş, karakollara baskınlar düzenlemiştir. Bu hareketlerin temel hedefi Yunanlıların Euxinos Pontos adını verdikleri bölgeyi Yunanlaştırmak ve Pontus Cumhuriyeti'ni kurmaktı. Rum çetelerinin bu faaliyetleri devam ederken 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkarak milli mücadelenin ilk adımını attı. Bölgedeki durumu inceleyen Atatürk, asker sayısının artırılması gerektiğini İstanbul hükümetine bildirdi. 1921'de ise Rum isyanı büyüdü. Yunanistan bu isyanı kullanarak Ankara'yı kuzeyden kuşatmayı hedefledi. Ancak Sakarya Meydan Muharebesi'nde Yunan ordusunun durdurulması hem Yunanlıların hem de Karadeniz'deki Rum çetelerinin sonunu getirdi. Sonrasında mübadele anlaşması ile 182 bin Rum Karadeniz'den Yunanistan'a gönderildi. 15 Eylül 1924'te Trabzon'a gelen Atatürk bu durumu özetleyerek 5 sene evvel Ermenistan mahreci veya muhayyel bir Pontus Krallığı ülkesi talep ve tehditleri ilelebet hayal olmuştur sözleriyle bu hayallerin sona erdiğini vurguladı.